Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bismi Subhanahu aziz sıddık muhlis kardeşlerim. Bizler imkan dairesinde bütün kuvvetimizle lema-i ihlasın düsturlarını ve hakiki ihlasın sırrını mabeynimizde ve birbirimize karşı istimal etmek vücub derecesine gelmiş. Kat'i haber aldım ki 3 aydan beri buradaki has kardeşleri birbirine karşı meşrep veya fikir ihtilafıyla bir soğukluk vermek için 3 adam tayin edilmiş. Hem metin nurcuları usandırmakla sarsmak ve nazik ve tahammülsüzleri evhamlandırmak ve hizmet-i nuriyeden vazgeçirmek için sebepsiz mahkememizi uzatıyorlar. Sakın sakın şimdiye kadar mabeyninizdeki fedakârane uhuvvet ve samimane muhabbet sarsılmasın. Bir zerre kadar olsa bile bize büyük zarar olur. Bizler birbirimize lüzum olsa ruhumuzu feda etmeye, hizmet-i Kur'aniye ve imaniyemiz iktiza ettiği halde, sıkıntıdan veya başka şeylerden gelen titizlikle hakiki fedakarlar birbirlerine karşı küsmeye değil, belki kemal-i mahviyet ve tevazu ve teslimiyetle kusuru kendine alır, muhabbetini, samimiyetini ziyadeleştirmeye çalışır. Yoksa habbe kubbe olup tamir edilmeyecek bir zarar verebilir. Sizin ferasetinize havale edip kısa kesiyorum. Said Nursi radıyallahu anh. Bismi Subhanahum. Aziz Sıddık kardeşlerim, evvela el hayru fîmâ ihtarahullah sırrıyla inşallah mahkememizin tehirinde ve tahliye olan kardeşlerimizin yine mahkeme gününde burada bulunmalarında büyük hayırlar var. Evet, Risale-i Nur'un meselesi alem-i İslam'da hususan bu memlekette külli bir ehemmiyeti bulunduğundan böyle heyecanlı toplamalar ile umumun nazarı dikkatini nur hakikatlerine celbetmek lazımdır ki ümidimizin ve ihtiyatımızın ve gizlememizin ve muarızların küçültmelerinin fevkinde ve ihtiyarımızın haricinde böyle şaşa ile Risale-i Nur kendi derslerini dost ve düşmana aşikaren veriyor. En mahrem sırlarını en namahremlere çekinmeyerek gösteriyor. Madem hakikat budur, biz küçücük sıkıntılarımızı kinin gibi bir acı ilaç bilip sabır ve şükretmeliyiz. Yahu bu da geçer demeliyiz. Saniyen bu medrese-i Yusufiye'nin nazırına yazdım. Ben Rusya'da esir iken en evvel Bolşevizmin fırtınası hapishanelerden başladığı gibi Fransız İhtilal-i Kebiri dahi en evvel hapishanelerden ve tarihlerde serseri namıyla yad edilen mahpuslardan çıkmasına binaen biz Nur şakirtleri hem Eskişehir, hem Denizli, hem burada mümkün oldukça mahpusların ıslahına çalıştık. Eskişehir ve Denizli'de tam faydası görüldü. Burada daha ziyade fayda olacak ki bu nazik zaman ve zeminde Nur'un dersleriyle geçen fırtınacık 100'den 1'e indi. Haşiye, bu fırtına ise Afyon hapsinde bir isyan çıktı, hiçbir Nur talebesi karışmadı.
Yoksa ihtilaftan ve böyle hadiselerden istifade eden ve fırsat bekleyen harici muzır cereyanlar o baruta ateş atıp bir yangın çıkaracaktı. Bir yangın çıkacaktı. Said Nursi radıyallahu anh. Bismi Subhanahu. Aziz Sıddık sarsılmaz, sıkıntıdan usanıp bizlerden çekilmez kardeşlerim. Şimdi maddi manevi bir sıkıntıdan nefsim sizin hesabınıza beni mahzun eylerken birden kalbe geldi ki, hem senin hem buradaki kardeşlerin tek birisiyle yakında görüşmek için bu zahmet ve meşakkatin başka surette 10 mislini çekseydiniz yine ucuz olurdu. Hem nurun takvadarane ve riyazetkârane meşrebi, hem umuma ve en muhtaçlara hatta muarızlara ders vermek mesleği, hem dairesindeki şahs-ı manevi konuşturmak için eski zamanda ehli hakikatin senede hiç olmazsa bir iki defa içtimaları ve sohbetleri gibi, Nur şakirtlerinin de birkaç senede en müsait olan Medrese-i Yusufiye'de bir defa toplanmalarının lüzumu cihetinde bin sıkıntı ve meşakkat dahi olsa ehemmiyeti yoktur. Eski hapislerimizde birkaç zayıf kardeşlerimizin usanıp daire-i nuriyeden çekilmeleri onlara pek büyük bir hasaret oldu ve nurlara hiç zarar gelmedi. Onların yerine daha metin, daha muhlis şakirtler meydana çıktılar. Madem dünyanın bu imtihanları geçicidir, çabuk giderler, sevaplarını, meyvelerini bizlere verirler. Biz de inayet-i ilahiye itimat edip sabır içinde şükretmeliyiz. Said Nursi radıyallahu anh. Bismi Subhanahu. Aziz Sıddık kardeşlerim, bu medrese-i Yusufiye'de ders arkadaşlarım. Bu gelen gece olan Leyle-i Berat bütün senede bir kutsi çekirdek hükmünde ve mukadderat-ı beşeriyenin programı nevinden olması cihetiyle Leyle-i Kadir'in kutsiyetindedir. Her bir hasenenin Leyle-i Kadir'de 30.000 olduğu gibi bu Leyle-i Berat'ta her bir amel-i salihin ve her bir harfi Kur'an'ın sevabı 20.000'e çıkar. Sair vakitte 10 ise şuhur-u selasede 100'e ve 1000'e çıkar. Ve bu kutsi leyali meşhurede 10 binler, 20.000 veya 30 binlere çıkar. Bu geceler 50 senelik bir ibadet hükmüne geçebilir. Onun için elden geldiği kadar Kur'an'la ve istiğfar ve salavatla meşgul olmak büyük bir kârdır. Said Nursi radıyallahu anh. Bismi Subhanahu. Aziz Sıddık kardeşlerim, mübarek Ramazan-ı Şerifinizi bütün ruhu canımızla tebrik ediyoruz. Cenab-ı Hak bu Ramazan-ı Şerif'in Leyle-i Kadrini umumunuza 1000 aydan hayırlı eylesin. Amin. Ve 80 sene bir ömrü makbul hükmünde hakkınızda kabul eylesin. Amin. Said Nursi radıyallahu anh. Bismi Subhanahu. Aziz Sıddık sarsılmaz, telaş etmez, ahireti bırakıp fani dünyaya dönmez kardeşlerim. Bir parça daha burada kalmaktan meselemizi bir derece genişlendirmek istemelerinden mahzun olmayınız. Bilakis benim gibi memnun olunuz. Madem ömür durmuyor, zevale koşuyor. Böyle çilehanede uhrevi meyveleriyle bakileşiyor. Hem nurun ders dairesi genişliyor. Mesela ehli vukufun hocaları tam dikkatle Siraj-ı Nur'u okumaya mecbur oluyorlar. Hem bu sırada çıkmamızın bir iki cihetle hizmet-i imaniyemize bir noksanlık vermesi ihtimali var. Ben sizlerden şahsen çok ziyade sıkıntı çektiğim halde çıkmak istemiyorum. Siz de mümkün olduğu kadar sabır ve tahammüle ve bu tarz hayata alışmaya ve nurları yazmak ve okumaktan teselli ve ferah bulmaya çalışınız. Said Nursi radıyallahu anh.
Bismi Subhanahu. Saniyen Risale-i Nur Kur'an'ın çok kuvvetli hakiki bir tefsiridir. Tekrar ile dediğimizden bazı dikkatsizler tam manasını bilemediğinden bir hakikati beyan etmeye bir ihtar aldım. O hakikat şudur. Tefsir iki kısımdır. Birisi malum tefsirlerdir ki Kur'an'ın ibaresini ve kelime ve cümlelerinin manalarını beyan ve izah ve ispat ederler. İkinci kısım tefsir ise Kur'an'ın imani olan hakikatlerini kuvvetli hüccetlerle beyan ve ispat ve izah etmektir. Bu kısmın pek çok ehemmiyeti var. Zahir malum tefsirler bu kısmı bazen mücmel bir tarzda derc ediyorlar. Fakat Risale-i Nur doğrudan doğruya bu ikinci kısmı esas tutmuş, emsalsiz bir tarzda manit filozofları susturan bir manevi tefsiridir. Said Nursi radıyallahu anh. Bismi Subhanahum. Aziz Sıddık kardeşlerim, ehemmiyetli bir taraftan ehemmiyetli ve manidar bir sual edilmiş. Bana sordular ki, siz cemiyet olmadığınızda üç mahkeme o cihette beraat vermesiyle ve 20 seneden beri tarassut ve nezaret eden altı vilayetin o noktadan ilişmemeleriyle tahakkuk ettiği halde Nurcularda öyle harika bir alaka var ki hiçbir cemiyette, hiçbir komitede yoktur. Bu müşkülü halletmenizi isteriz dediler. Ben de cevaben dedim ki, evet, Nurcular cemiyet memiyet hususan siyasi ve dünyevi ve menfi ve şahsi ve cemaati menfaat için teşekkül eden cemiyet ve komite değiller ve olamazlar. Fakat bu vatanın eski kahramanları kemal-i sevinçle şehadet mertebesini kazanmak için ruhlarını feda eden milyonlar İslam fedailerinin ahvatları, oğulları ve kızları o fedailik damarından irsiyet almışlar ki bu harika alakayı gösterip Denizli Mahkemesi'nde bu aciz biçare kardeşlerine bu gelen cümleyi onlar hesabına söylettirdiler. Milyonlar kahraman başlar feda oldukları bir hakikate başımız dahi feda olsun diye onlar namına söylemiş, mahkemeyi hayret ve takdirle susturmuş. Demek nurcularda hakiki, halis, sırf rıza ilahi için ve müsbet ve uhrevi fedailer var ki, mason ve komünist ve ifsad ve zındıka ve ilhad ve taşnak gibi dehşetli komiteler o nurculara çare bulamayıp hükümeti ve adliyeyi aldatarak lastikli kanunlar ile onları kırmak ve dağıtmak istiyorlar. İnşallah bir halt edemezler. Belki nurun ve imanın fedailerini çoğaltmaya sebebiyet verecekler. Said Nursi radıyallahu anh. Bismihi Subhanahu. Aziz Sıddık kardeşlerim, dünkü suale benzer 40 sene evvel olmuş bir sual ve cevabı size hikaye edeceğim. O eski zamanda eski Said'in talebeleri üstadlarıyla şiddetli alakaları fedailik derecesine geldiğinden Van Bitlis tarafında Ermeni komitesi Taşnak fedaileri gibi Taşnak fedaileri çok faaliyette bulunmasıyla eski Said onlara karşı duruyordu. Bir derece susturuyordu. Kendi talebelerine mavzer tüfekleri bulup medresesi bir vakit asker kışlası gibi silahlar, kitaplarla beraber bulunduğu vakit bir asker feriki geldi, gördü dedi. Bu medrese değil kışladır. Bitlis hadisesi münasebetiyle evhama düştü, emretti. Onun silahlarını alınız, bizden ellerine geçen 15 mavzerimizi aldılar. Bir iki ay sonra harbi umumi patladı, ben tüfeklerimi geri aldım, her neyse. Bu haller münasebetiyle benden sordular ki, dehşetli fedaileri bulunan Ermeni komitesi sizden korkuyorlar ki, siz Van'da Erek Dağı'na çıktığınız zaman fedailer sizden çekinip dağılıyorlar, başka yere gidiyorlar. Acaba sizde ne kuvvet var ki öyle oluyor? Ben de cevaben diyordum: Madem fani dünya hayatı küçücük ve menfi milliyetin muvakkat menfaati ve selameti için bu harika fedakarlığı yapan Ermeni fedaileri karşımızda görünürler, elbette hayat-ı bakiyeye ve pek büyük İslam milliyeti kutsiyesinin müsbet menfaatlerine çalışan ve ecel birdir itikad eden talebeler o fedailerden geri kalmazlar. Haşiye: Kardeşlerim namına acizane diyorum ki lüzum olursa inşallah çok ileri geçeceğiz. Bizler dinde olduğu gibi kahramanlıkta da ecdadımızın varisleri olduğumuzu göstereceğiz. Lüzum olsa o kat'i ecelini ve zahiri birkaç sene mevhum ömrünü milyonlar sene bir ömre ve milyarlar dindaşların selametine ve menfaatine tereddütsüz müftehirane feda ederler. Said Nursi radıyallahu anh. Bismi Subhanehum. Aziz Sıddık, vefadar ve şefkatli kardeşlerim, iki gündür hem başımda hem asabımda tesirli bir nezle, baş ağrısı var. Böyle hallerde bir derece dostlarla görüşmekten teselli ve ünsiyet almaya ihtiyacım içinde acip tecrit ve yalnızlık vahşeti beni sıktı. Böyle bir nevi şekva kalbe geldi, neden bu tazip oluyor, hizmetimize faydası nedir? Birden bu sabah kalbe ihtar edildi ki, siz bu şiddetli imtihana girmek ve inceden inceye sizi kaç defa altın mı bakır mı diye mihenge vurmak ve her cihette sizi insafsızca tecrübe etmek ve nefislerinizin hisseleri ve desteleri var mı yok mu, üç dört eleklerle elenmek, halisane sırf hak ve hakikat namına olan hizmetinize pek çok lüzumu vardı ki kader-i ilahi ve inayet-i Rabbaniye müsaade ediyor. Çünkü böyle meydan-ı imtihanda inatçı ve bahaneci insafsız muarızların karşısında teşhir edilmesinden herkes anladı ki, hiçbir hile, hiçbir enaniyet, hiçbir garaz, hiçbir dünyevi ve uhrevi ve şahsi menfaat karışmayarak tam halis hak ve hakikatten geliyor. Eğer perde altında kalsaydı çok manalar verilebilirdi. Daha avam ehli iman itimat etmezdi. Belki bizi kandırırlar ve havas kısmı dahi vesvese ederdi. Belki bazı ehli makamat gibi kendilerini satmak, itimat kazanmak için böyle yapıyorlar diye daha tam kanaat etmezlerdi. Şimdi imtihandan sonra en muanid ve seseli dahi teslime mecbur oluyor. Zahmetiniz bir, karınız bindir inşallah. Said Nursi radıyallahu anh. Bismi Subhanahu. <clears throat> Aziz Sıddık kardeşlerim, evvela medar-ı ibret ve hayret iki esaretimde şahsıma karşı bir muameleyi beyan etmek ihtar edildi şöyle ki, Rusya'da Kosturma'da 90 esir zabitlerimizle beraber bir koğuştaydık. Ben o zabitlerimize ara sıra ders veriyordum. Bir gün Rus kumandanı geldi, gördü, dedi: Bu Kürt gönüllü alay kumandanı olup çok askerimizi kesmiş. Şimdi de burada siyasi ders veriyor. Ben yasak ediyorum, ders vermesin. İki gün sonra geldi, dedi: Madem dersiniz siyasi değil, belki dinidir, ahlakidir, dersine devam eyle, dersine devam eyle izin verdi. İkinci esaretimde bu hapisteyken 20 sene derslerimi dinlemiş ve benden daha güzel ders veren bir has kardeşimin ve zaruri hizmetimi gören hizmetçilerimin benim yanıma gelmeleri adliye memuru tarafından yasak edildi. Ta benden ders almasınlar. Halbuki nur talebeleri başka derslere hiç ihtiyaç bırakmıyor. Ve hiçbir dersimiz kalmamış ve hiçbir sırrımız gizli kalmamış. Her neyse. Bu uzun kıssayı kısa kesmeye bir hal sebep oldu. Sıkıntılı musibetlerimi hiçe indiren bir hakikatli tesellidir. Birinci, hakkımızdaki zahmet rahmete dönmesi. İkinci, kader adaleti içinde rıza ve teslim ferahı. Üçüncü, inayet-i hasanın nurcular hakkında hususiyetindeki sevinç. Dördüncü, geçici olmasından zevalinde lezzet. Beşinci, ehemmiyetli sevaplar. Altıncı, vazife-i ilahiyeye karışmamak. Yedinci, en şiddetli hücumdan en az meşakkat ve küçük yaralar. Sekizinci, sair musibetlerine nispeten çok derece hafif. Dokuzuncu, nur ve iman hizmetinde şiddetli imtihanından çıkan yüksek ilanatın tesiratındaki sürur. 9 adet manevi sevinçler öyle teskin edici bir merhem ve tatlı bir ilaçtır ki tarif edilmez, ağır elemlerimizi teskin ediyor. Said Nursi radıyallahu anh. Bismi Subhanahu aziz sıddık kardeşlerim, evvela hacı men eden, zemzemi döktüren, hakkımızda eşed-i zulme müsaadekar davranan ve Zülfikar ve Siracı Nur'un müsaaderesine ehemmiyet vermeyen ve bizi garazkarane kanunsuz tazip eden memurları terfi ettirip hanemizden çıkan mazlumane lisan hal ile yüksek ağlamamızı ve sesimizi işitmeyen bir müstebit kabinenin zamanında en rahat yer hapistir. Yalnız mümkün olsa başka hapse nakl olsak tam selamet olur. Saniyen onlar nasıl zorla en mahrem risaleleri en namahreme okuttular, öyle de zorla ısrar edip bizi cemiyet yapmaya mecbur ediyorlar. Halbuki cemiyet ve komiteciliğe hiç ihtiyacımızı hissetmiyorduk. Çünkü İttihad-ı Ehl-i İman cemaatindeki uhuvvet-i İslamiye nurcularda pek halisane fedakarane inkişaf ettiği gibi ve eski ecdatlarımızın kemali aşkla ruhlarını feda ettikleri bir hakikate, nur şakirtleri o milyonlar kahraman ecdatlarından irsiyet aldıkları kuvvetli bir fedailikle o hakikate bağlanmaları şimdiye kadar resmi veya siyasi, gizli ve aşikar cemiyetler ve komiteciliğe ihtiyaç bırakmıyordu. Demek şimdi bir ihtiyaç var ki kader-i ilahi onları bize musallat ediyor. Onlar mevhum bir cemiyet isnadıyla zulmederler, kader ise neden tam ihlasla, tam bir tesanütle, tam bir Hizbullah olmadınız diye bizi onların elleriyle tokatladı, adalet etti. Said Nursi radıyallahu anh. Bu defa taarruz pek geniş dairede reis-i hükümet ve hazır kabine planlı ve dehşetli bir evham ile hücum etti.
Benim aldığım bir habere göre ve çok emarelerle, gizli münafıkların yalan jurnalleri ve desteleriyle bizi Hilafet Komitesi'ne ve Nakşi Tarikatı'nın gizli gizli cemiyetiyle tam alakadar, belki pişdar gösterip hükümeti büyük bir telaşa sevk ederek Nur'un büyük mecmualarının İstanbul'da ciltlenip alem-i İslam'da intişarını ve inayet ve makbuliyetlerini bir delil gösterip hükümeti korkutup kıskanç resmi hocaları ve vehham memurları aleyhimize insafsızca çevirdiler. Tahminlerince herhalde çok vesikalar, emareler görülecek, hem eski Said damarıyla tahammül etmeyerek ortalığı karıştıracak diye kanaatleri varmış. Cenab-ı Hakk'a hadsiz şükür olsun, o musibeti binden bire indirdi. Bütün taharrilerde hiçbir cemiyet ve komitelerle bir alakamızı bulamadılar. Yoktur ki bulsunlar. Onun için savcı iftiralara ve yanlış manalara medar mesuliyet olmayan cüz'i isnadlara mecbur olmuş. Madem hakikat budur, Nurlar ve biz %99 derece musibetten halas olduk. Öyleyse değil şekva, belki binler şükür etmekle inayet-i ilahinin bu cilvesinin tamamını sabır, şükür, istirhamla beklemeliyiz ve nur dersleriyle bu medresenin mütemadiyen çıkan ve giren muhtaç ve müştaklarına teselli vererek yardım etmeliyiz. Said Nursi radıyallahu anh. Üçüncü Medrese-i Yusufiye'de olan Afyon hapishanesinde Üstad Said Nursi El-Hüccet-ü Zehra adlı bir risale telif etti. Tevhid, Risalet-i Ahmediye Aleyhisselatü Vesselam ve Fatiha'nın tefsiri hakkında olan bu çok kıymetli risale, hapiste bulunan nur talebeleri ve mahpuslar için ilmi ve imani dersleri havi olmasından hapiste hayırlı ve nurlu bir meşgale oldu. Mahkeme kararından sonra Üstad'la beraber hapiste bulunan talebelerin yazdıkları bir takrizi aynen aşağıya derc ediyoruz. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.